Avrupa ülkelerinde devam eden krallıklar günümüzde tam olarak ne işe yarıyor? Dünyanın büyük bölümü uzun yıllardır demokrasiyle yönetiliyor. Ancak demokrasinin beşiği konumundaki pek çok Avrupa ülkesinde monarşi de hala hükmünü sürdürüyor. İskandinavya'nın pek çok ülkesinin yanı sıra en ünlüsü Birleşik Krallık yani İngiltere başta olmak üzere Avrupa'daki bu ülkeler kral, kraliçe, prens veya granddük tarafından yönetilmekte. İşte Birleşik Krallık'tan İspanya'ya, Monaco'dan İsveç'e, Danimarka'dan Liechtenstein'a Avrupa'nın monarşilerine hep birlikte bakalım. Andorra. Milli maçlarda eşleşmesek ülke insanımızın çoğunun adını bile bilmeyeceği bu ülkenin yönetim şekli parlamenter monarşi. Başındaki kişi de prenstir. Ülke sınırları 1278 yılından beri aynıdır. Orta Çağ'da Fransa ve İspanya prensleri burayı ortak yönetmişler, daha sonra bu şekilde yönetim şekline devam etmişlerdir. Günümüzde ülkenin yönetiminde Fransa Cumhurbaşkanı da hala söz sahibidir. Belçika. Devletin resmi adı Belçika Krallığı'dır. Bu ülke de parlamenter monarşiyle yönetilir ve kralın gayet de sembolik olmayan yetkileri vardır. Parlamentoda alınan kararların yasalaşması için kralın imzası gerekir. Bakanları atama ve görevden alma yetkisi vardır. Kralın bir mahkumu serbest bırakma hakkı da vardır. Başbakanı saraya çağırdığı zaman başbakan saraya gitmek zorundadır. Kral aynı zamanda başkomutandır. Danimarka. Bu ülkenin de resmi adı Danimarka Krallığı'dır. Danimarka'nın yanı sıra Faroe Adaları ve Grönland'ın başındaki isim olan 2. Margaret ülkenin en sevilen isimlerinden biridir. Danimarkalılar kraliyet ailesine büyük bir sempati beslemektedirler. Kraliçenin sloganı şudur: Tanrı'nın yardımıyla, halkın sevgisiyle Danimarka gücü. 1953 yılına kadar kadınların hanedanın başına geçmesi yasaktı. Bu tarihte Danimarka referanduma gitmiş ve halk prenseslerin de kraliçe olarak yönetimin başına geçmelerine evet demiştir. Çoğu zaman Danimarkalıların kibirli insanlar olduğu ve hatta diğer Avrupa ülkelerinden pek haz etmedikleri de söylenir. Liechtenstein. Dünyanın en küçük ama bir o kadar da zengin ülkelerinden biri. İsviçre ile Avusturya arasında bulunan Liechtenstein'da bir prenslik. Prenslikle yönetilir ve prensin yetkileri neredeyse mutlak monarşi diyebileceğimiz raddededir. Prens istemediği kanunu veto edip meclisi kapatabilir. Yeniden seçimlere gidilmesini sağlayabilir. Ve hatta 2003'te değişen bir kanundan önce eğer ülkede cumhuriyet rejimine geçilmesine karar verilirse prens bunu bile veto etme hakkına sahipti. Bir ilçe büyüklüğündeki bu ülkenin prensi aynı zamanda dünyanın en zengin adamlarından biri olma özelliğini taşıyor.
Lüksemburg. Lüksemburg da bir prenslik. Benelux ülkelerinden biri olan Lüksemburg, günümüzde Avrupa Birliği'nin de pek çok kurumunun yönetim merkezi olma özelliğini taşımaktadır. Batı Avrupa ülkeleri arasında yer alan Lüksemburg'un yüzölçümü 2586 kilometrekaredir. Avrupa'nın en küçük ülkelerinden biri olup Dünya Bankası verilerine göre kişi başına düşen milli gelirde dünyanın bir numarasıdır. Toplamda 3 resmi dili bulunan ender ülkelerden biridir. Ülkenin resmi dilleri Lüksemburgca, Almanca ve Fransızcadır. Monaco. Namı diğer Monaco Prensliği. Fransa'nın Akdeniz sahilinde yer alan ve dünyanın en küçük ülkelerinden biri olan Monaco'da bir prensliktir. Cenevizlilerden 1297'de elde ettiği bağımsızlığından bu yana Grimaldi Hanedanı tarafından yönetilen prensliğin şu anda başında 2. Albert bulunmaktadır. Monaco prensesi olan dünyaca ünlü film yıldızı Grace Kelly de 2. Albert'ın annesidir. Hollanda. Resmi adı ile Hollanda Krallığı. Anayasal monarşi ile yönetilen ülkelerden. Dünyanın en gelişmiş demokrasi ve ekonomilerinden birine sahip olan Hollanda'nın başında Kral William Alexander bulunuyor. Orange Hanedanlığından gelenlerin tahta geçtiği ülke, geçmiş çağlardaki Cumhuriyet yönetiminin ardından 1815'te krallığa geçmiştir. 2013'e kadar tam 123 yıl kraliçeler tarafından yönetilmiştir. Bu ülkede kraliyet ailesi öylesine sevilir ki kutladıkları Kral Günü diye bir günleri vardır. Norveç. Günümüzde tahtta 5. Harald'ın yer aldığı Norveç monarşisi 9. yüzyıla uzanmakta. 872'de ilk kralın taç giydiği ülke o tarihten bu yana bir krallık konumunda. Bu ülkede hala meşruti monarşi vardır. Diğer ülkelere kıyasla bu ülkedeki krala sembolik diyebiliriz. Lakin yine de kraliyet ailesi Norveçliler tarafından fazlaca sevilmektedir. İspanya. İspanya da Avrupa'daki krallıklardan biri. Tıpkı diğerleri gibi anayasal bir monarşisi olan İspanya'da şu anda tahtta 6. Philip bulunuyor. Devrim öncesi Fransa'daki Bourbon Hanedanlığı'nın mensubu Kral 6. Philip 2014'ten bu yana tahtta. Kraliyet ailesinin en sevilmediği Avrupa ülkelerinden biridir. Fakat gerek ülkenin karmaşık iç politikası sebebiyle kraliyet ailesi varlığını devam ettirmektedir. İsveç. Kral 16. Gustav'ın tahtta olduğu İsveç, Avrupa'nın bir diğer monarşisi. Taç giydiği tarih tam olarak bilinmese de İsveç'in ilk kralı Kral Erik'tir. İsveç tahtının sarayı da başkent Stockholm'dedir. Kralın ülkede pek bir söz hakkı yoktur. Ama krala ait inanılmaz bir yetkiden bahsedebiliriz. Kralın dilediği adamı vurma yetkisi vardır. Evet, bu yetkiyi kullanması günümüzde belki mümkün değildir. Ama resmi olarak kral dilediği adamı öldürebilir ve yargılanmaz.
Vatikan. Mutlak monarşi ile yönetilen dünyanın en küçük ülkesidir. Devletin başı Papa'dır. Söyledikleri yasa hükmündedir. Vatikan, Roma şehrinin ortasında her şeyiyle kendine özgü bir devlet içinde bir devlet. Ülke 1929 yılında Laterano Anlaşması ile bağımsızlığını ilan eden ve şu an mutlak monarşi ile yönetilen dünyanın tek ülkesi. Ülkenin yüzölçümü yaklaşık 45 hektar düzeylerinde ve nüfusu yaklaşık 1000 kişi civarında. Birleşik Krallık. Namı diğer üzerinde güneş batmayan imparatorluk. Parlamenter monarşi ile yönetilmektedir. Dünyanın en popüler kraliyet ailesine sahiptir. Kraliçe devletin başıdır. İngiltere kraliyet ailesi dünyanın en güçlü ailesidir aynı zamanda. Olağanüstü bir durum oluştuğunda imparatorluğun tüm yetkileri kral veya kraliçenin hükmüne tabidir. Halk nezdinde de kraliyet ailesi fazlaca ön plandadır. Aynı zamanda kraliçe veya kral Kanada ve Avustralya gibi ülkelerin devlet başkanıdır. Saydığımız bütün ülkeler içerisinde kraliyet kavramını hakkıyla yaşatan birinci krallıktır. Kraliçeye dokunmak bile yasaktır. Lordlar Kamarası, Avam Kamarası gibi yapılar hala varlığını sürdürmektedir. İngilizler her devre göre kraliyet yönetimini biçimlendirebilmiş, bu sayede de tarihlerini mükemmel bir şekilde muhafaza edebilmişlerdir. Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın.